Herkese merhaba, ben Dilek Demirel. ELTARENA YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde 8. sınıfları ikinci yazma sınavına hazırlayacağız. ELTARENA ekibimiz sizler için örnek sorular hazırladı. Bu soruları çözebilmeniz için konuları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Tüm sınavlara hazırlanabilmek için her üniteyi sizlere satır satır anlattığım videoları mutlaka izleyin. Videoların linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. ELTARENA ve İngilizce Sil Baştan YouTube kanallarına abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz. İkinci ünitenin sorularıyla çalışmaya başlayalım. Write the meanings of activities under the pictures. İkinci ünitede aktivitelerin İngilizce karşılıklarını bilmeniz lazım. Bu şekilde size kelimeler verilip yerleştirmeniz istenebilir. Tabii ki kelimeler birebir oturmayacaktır. Mutlaka ekstra kelimeler buraya yerleştirilecektir. Ya da biraz daha zorlaştırılıp hiç kelime vermeden sadece görsellerde verilebilir. Hangout, arkadaşlarla takılmak. Go hiking, doğa yürüyüşüne gitmek. Listen to music, müzik dinlemek. Read a book, kitap okumak. Watch movies, film izlemek. Visit friends, arkadaşları ziyaret etmek. Write a blog, blog yazmak. Play basketball, basketbol oynamak. Go fishing, balık tutmaya gitmek. Do shopping, alışveriş yapmak. Bir metin mutlaka gelecek ve bu metinle ilgili soruları cevaplandırmanız istenecek. Metinleri okuyup anlayabilmek için kelime bilginizin çok iyi olması lazım. Metni birlikte okuyalım. Hi, my name is Ece. I'm 15 years old and I'm a high school student in Istanbul. Merhaba, benim adım Ece. 15 yaşındayım ve İstanbul'da bir lisede öğrenciyim. On weekdays, I get up at 7 o'clock. Hafta içi günler saat 7'de kalkarım. Weekdays, hafta içi olan günler. Pazartesiden cumaya kadar olan. I have breakfast with my family, brush my teeth and get on the bus at 7:45. Ailemle birlikte kahvaltı ederim, dişlerimi fırçalarım ve 8'e çeyrek kala otobüse binerim. Lessons at school start at 8:30 and finish at 3:30 in the afternoon. Okulda dersler saat 8.30'da başlar ve öğleden sonra 3.30'da biter. After school, I usually take a nap before attending my cooking class. Then I do my homework. Okuldan sonra genellikle yemek pişirme dersime katılmadan önce biraz dinlenirim, şekerleme yapalım. Şöyle hafif bir uyku. Sonra ödevlerimi yaparım. At 7 o'clock I prepare dinner with my mother. Saat 7'de annemle birlikte akşam yemeğini hazırlarım. After dinner I chat with my friends on my phone and spend time knitting. Akşam yemeğinden sonra telefonda arkadaşlarımla sohbet ederim. On Tuesdays and Thursdays I join my soccer trainings from 8 to 9 p.m. Then I go to bed. Salı ve Perşembe günleri saat 8 ile 9 arasında futbol antrenmanına katılırım. Sonra da yatarım. At the weekend, hafta sonları, I don't wake up early. Erken kalkmam.
I sleep until 10 or 11 o'clock. Saat 10'a 11'e kadar uyurum. On Saturdays, I sometimes spend time with my relatives. I grow flowers with my grandfather and I go to gym in the evenings. Cumartesi günleri bazen akrabalarımla vakit geçiririm. Dedemle çiçek yetiştiririm ya da akşamları jimnastik salonuna giderim. On Sundays, pazar günleri, I help my mother at home and play computer games in the afternoon. Evde anneme yardım ederim ve öğleden sonra bilgisayar oyunu oynarım. I never do homework or housework on Sundays. Pazar günleri ödev de yapmam, ev işi de yapmam. Sunday is my free day. Pazar benim boş günüm. Bu ünitede günlük aktivitelerinizi söyleyebilmeniz gerekiyor. Yani sabahtan akşama kadar yaptığınız her şeyi bir sıra içerisinde bilmeniz gerekiyor. What time does Ece get up on weekdays? Hafta içi günlerde Ece saat kaçta kalkar? 7'de. What does Ece do after school? Ece okuldan sonra ne yapar? Does Ece join soccer trainings on Tuesday and Thursdays? Salı ve Perşembe günleri Ece futbol antrenmanına katılır mı? Evet, katılır. Does Ece get up early at weekends? Hafta sonları erken kalkar mı? No, she doesn't. Hayır, kalkmaz. Which day of the week is Ece's free day? Ece'nin boş günü hangi gün? Pazar günü. What time do Ece's lessons start at school? Ece'nin dersleri saat kaçta başlar? 8.30'da. Burada dikkat etmeniz gereken şey soru kelimeleri what, ne, which, hangi. Ama soru do ve does'la başlıyorsa yes, no'lu cevap ister. Ve buradaki gibi bakın özne tekilse o zaman özneyi buraya yazıyoruz ve doesn't'la bitiriyoruz olumsuzlarda. No, doesn't ikilisi. Ama olumlu olunca soru neyle başlarsa cevap onunla bitiyor. Read the speech bubble and complete the sentences. Yine bir konuşma balonu var. Mini bir metin. Bunu okuyacağız ve boşlukları dolduracağız. Hello, my name is Jessica. I get up very early in the morning. Merhaba, benim adım Jessica. Sabah çok erken kalkarım. I wash my face and hands. Elimi yüzümü yıkarım. After I have breakfast, I skate to school. Kahvaltıdan sonra okula patenlerimle giderim. Paten kayarak gidiyormuş. I love skating. Paten kaymaya bayılırım. I have two very close friends. Their names are Peter and Nicole. Çok yakın iki arkadaşım var. İsimleri Peter ve Nicole. Nicole likes music a lot. She loves rap, but she doesn't listen to pop. Nicole müzik dinlemeyi sever. Rap müzik sever ama pop müzik dinlemez. She can't stand it. Tahammül edemiyormuş. Can't stand.
Tahammül edememek. Ay asla almayayım, alana da mani olmayayım durumu. She joins in many after school activities every day. Her gün okuldan sonra bir sürü aktiviteye katılır. Join, katılmak. And she always reads books. Ve her zaman kitap okur. Always, her zaman. She doesn't watch TV, but she surfs the internet. Televizyon izlemez ama internette dolaşır. Peter has two hobbies, basketball and music. Peter'ın iki tane hobisi var. Basketbol ve müzik. He listens to heavy metal, but I think it's unbearable. Heavy metal müzik dinler ama bence dayanılmaz, tahammül edilmez, unbearable. Burada aslında unbearable'la can't stand eş anlamlı. İkisi de ay ben almayayım durumu. Jessica gets up very early in the morning. Jessica sabah çok erken kalkar. Jessica skates school after breakfast. Kahvaltıdan sonra okula paten kayarak gidiyor. Nicole doesn't like pop music. Nicole pop müzik sevmez. Nicole surfs the internet. Nicole internette dolaşır. Peter likes basketball and music. Peter basketbol ve müzik sever. Jessica hates heavy metal. Jessica heavy metal'den nefret eder. Complete the text about Nancy's daily routines. Şimdi bu görsellere bakacaksınız ve Nancy'nin bütün gün yaptığı işlere göre boşlukları dolduracaksınız. Hello Nancy. On weekdays I get up and I have breakfast at 8:30. İlk görselde yataktan kalkmak var. Get up. İkincisi kahvaltı etmek. Have breakfast. Kahvaltıdan sonra dişler fırçalanıyor. Brush my teeth. Ondan sonra okula gidiliyor. Go to school. Saat 9'da. Öğleden sonra okul kantininde öğle yemeği yeniyor. Saat 3'te okuldan ayrılıyor. Okul bittikten sonra ders çalışıyor. Study lesson. In the evening I have dinner with my family. Akşam aileyle akşam yemeği yerim. Akşam yemeğinden sonra televizyon izlerim, kitap okurum ama ne zaman? Saat 10'da yatmadan önce. En son görselimiz go to bed. Şimdi bir blog yazdığınızı düşünün. Günlük rutinleriniz hakkında, yani yaptığınız günlük rutinlerden 4 tanesini buraya yazmanız isteniyor. Bu sorunun aynısı konuşma sınavında da karşınıza çıkabilir. Biz bu örnekleri verdik. Sabah erken kalkarım hafta içi günlerde. Çünkü dersler saat 8.30'da başlar dedik. Saat 12'de öğle yemeğimi yerim. Okuldan sonra halk oyunları kursuna giderim. Ondan sonra eve gelirim ve ailemle akşam yemeği yerim. Benim rutinim bu. Bakalım sizinki ne? İsterseniz rutininizi bu videonun altına yorum olarak yazın. Bakalım neler yapıyorsunuz. Üçüncü ünitemizle ilgili sorular cooking, yemek pişirme ile ilgili gelecek. Yemek pişirme ünitesinde bolca kelime var. Özellikle yemek pişirme yöntemleri, Yemeği pişirirken yaptığımız şeyler, kullandığımız malzemeler ve mutfak aletlerinin İngilizce karşılıklarını mutlaka bilmelisiniz. Kesinlikle böyle görsel verip altına kelimenin ne olduğunu yazmanız istenebilir. Ya da böyle yerleştirmeniz de istenebilir. Bu tabii ki daha kolay ama mutlaka içinde ekstra kelimeler olacaktır. Mash, ezmek, püre haline getirmek. Peel, kabuğunu soymak. Chop, doğramak. Mix, karıştırmak. Spread, sürmek. Boil, kaynatmak, haşlamak. Fry, kızartmak. Grill, mangalda, ızgarada pişirmek. Sprinkle, serpiştirmek. Frying pan, kızartma tavası. Pan tek başına tava. Oven, fırın. Pot, tencere. Knife, bıçak. Grater, rende. Plate, tabak. Şimdi burada menemenin tarifi verilmiş. Recipe kelimesi önemli. Yemek tarifi demek. Malzemeleri buraya yazmanız isteniyor. Ingredients, malzemeler. Bu iki kelimeyi mutlaka çok iyi bilin. Bunlar kilit kelimeler. Şimdi ilk olarak ne yapmış? First, chop 3 green peppers, peel 2 tomatoes and dice them. 2 tane yeşil biberi doğra. 2 tane domatesin kabuklarını soy ve onları küp küp doğra diyor. Dice, küp küp doğramak. İkinci adımımız put a tablespoon of olive oil into a frying pan and heat it. Tablespoon dediği bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı zeytinyağını tavaya koy ve ısıt. Heat, ısıtmak. Sonraki adım next. Cook green peppers for 2 or 3 minutes until they become soft. Yumuşayana kadar 2-3 dakika yeşil biberleri pişir. Bir sonraki adım then. Add the diced tomatoes and cook them for 5 minutes. Küp küp doğranmış domatesleri içine ekle ve 5 dakika pişir. Ondan sonra 2 yumurta kır. Crack, yumurta kırmak. Add a teaspoon of salt. Bir çay kaşığı tuz ekle. Karıştır. Teaspoon, çay kaşığı. Tablespoon, yemek kaşığı. Bu arada cevapları vermeden önce şunu da hatırlatmak istiyorum. First, second, next, then, after that. Hatta bir de finally gelir en sona. Bu kelimeleri çok iyi bilin. Bunların sıralaması, boşluklara yerleştirme, bütün sınavlarda, test sınavlarında karşınıza çıkacak bunlar. Malzemelerimiz de bunlar. 2 tane yeşil biber, 2 domates, zeytinyağı, 2 yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Burada son adım çıkmamış. Finally, add a teaspoon of black pepper var son adımda. Read the recipe and answer the questions. Tarifi okuyun ve soruları cevaplayın diyor. Easy potatoes with cheese. Peynirli kolay patates. First peel and grate two potatoes. İlk önce iki tane patatesin kabuklarını soyacağız ve rendeleyeceğiz. Grate, rendelemek demek. Second, ikinci adım, add some cheese on the grated potatoes and mix them. Rendelenmiş patateslerin üzerine biraz peynir ekleyip karıştıracağız. Then, sonra add two eggs, Some salt and black pepper into the mixture. 2 yumurta, biraz tuz ve karabiber ekleyeceğiz karışıma. Sonra next, pour some oil in a pan. Tavaya biraz sıvı yağ dökeceğiz. But don't heat it. Ama ısıtma. Sadece tavaya dök yağı. Bir sonraki adım after that. Pour the mixture into the pan. Spread it. Karışımı tavaya dök. Yayılmasını sağla. And fry both sides for 3 or 4 minutes. 3-4 dakika her iki tarafını da kızart, pişir. Finally, son adım, take it out of the pan and serve hot. Tavadan al ve sıcak servis et. How many eggs do we need? Kaç tane yumurtaya ihtiyacımız var? How many sayısını soruyor. We need 2 eggs, 2 yumurta. How should we serve the dish? Dish yemek demek. Yemeği nasıl servis etmeliyiz? Serve it hot. Sıcak servis etmeliyiz. What are the ingredients of recipe? Tarifin malzemeleri neler? Patates, peynir, tuz, karabiber ve yağ. Which kitchen tools do we need? Hangi mutfak aletlerine ihtiyacımız var? Kitchen tools, mutfak aletleri. Knife, bıçak, grater, rende ve pan, tava. Write the steps of the recipe with first, second, next, then, after that, finally. İşte size söylemek istediğim şey bu. Bu kelimeleri kullanarak burada verilen cümleleri doğru sırada yazmanız isteniyor. Boşluklara bu kelimeleri yerleştirmeniz de istenebilirdi. Sıralama bu şekilde. İlk yapılanı first, son yapılanı finally olarak yerleştiriyorsunuz. Aradakiler sırayla second ikinci, next veya then veya after that. Bunları da bu sırayla yazıyorsunuz. Bence şu şekilde yazın. First, second, next, then, after that ve finally. First, ilk olarak tencerede suyu kaynat. Boil kaynatmak. Second, ikinci adım, bir paket makarnayı kaynayan suya ekle. Pasta, bu arada bizim bildiğimiz pasta değil. Türkçe'de biz pastaneden aldığımız çikolatalı, meyveli pastaları düşünüyor olabiliriz. Ama İngilizce'de makarna anlamına geliyor. Sonraki adım, makarnayı 8 dakika pişiriyorsun ve süzgeçten geçiriyorsun. Drain, süzmek demek. Suyunu süzüyorsun. Strainer, süzgeç. Bir sonraki adım, domates sosunu hazırlıyorsun. Bir kızartma tavasında domates sosunu hazırla. Ve son adım, sosu makarnanın üzerine dök ve servis et. Bon appetit, afiyet olsun demek. Read the speech bubbles and write people's names into blanks. Şimdi bu konuşma balonlarını okuyacağız ve bu boşluklara kişilerin isimlerini yazacağız. Kimin neye ihtiyacı var onu bulacağız. I need this kitchen tool to fry potatoes, fish, etc. Patates, balık gibi şeyleri kızartmak için ona ihtiyacım var diyor Lucy. Tom, bu mutfak aletine ihtiyacım var. Peyniri küçük parçalara kesmek için. Lily'nin fırında bir şey pişirmek için bu mutfak aletine ihtiyacı var. Paul çorba içmek istiyor. Bu yüzden bu mutfak aletine ihtiyacım var diyor. Sharon meyveleri ve sebzeleri doğramak, Soymak ve küp küp kesmek için bu mutfak aletine ihtiyacım var diyor. Bill ise içine dondurma koymak için bu mutfak aletine ihtiyacım var diyor. Sharon'ın kesmek için bıçağa ihtiyacı var. Knife. Lucy'nin kızartmak için kızartma tavasına, frying pan'e ihtiyacı var. Paul çorba içecek, spoon, hatta table spoon dersek daha doğru olur. Kaşığa ihtiyacı var. Tom'un ise rendeye ihtiyacı var. Bill dondurma koymak için buzdolabına ihtiyacı var. Ve Lily'nin de bir fırına ihtiyacı var. Bake diyor çünkü bake fırında pişirmek demek. İşte size söylediğim soru tiplerinden bir tane de bunları sıralamanız istenebilir demiştim. Bu test sorularında da çok karşımıza çıkıyor. Her zaman birincisi first, sonuncusu finally. Aradakiler ise ikinci adım second, üçüncü adım then, dört after that. Bu şekilde sıralıyorsunuz. Burada da bilmediğiniz kelime kalmasın. Steps adımlar demek. Flour un, 2 bardak un, 1 bardak sıvı yağ oil, 1 bardak süt, vanilla powder dediği vanilya, baking powder kabartma tozu. Crack the eggs yumurta kırmak. Pour the mixture into a baking tray. Baking tray fırın tepsisi. Karışımı fırın tepsisine dökmek, boşaltmak ve 25 dakika fırında pişirmek, bake. Kekiniz hazır diyor. Fırını ısıtın diyor. 200 dereceye kadar ısıtın, heat ısıtmak. Mix karıştırmak. Yumurta ve şekeri bir kasede karıştırın diyor burada da. Dördüncü ünite communication, iletişim ünitesi. Burada iletişim yöntemlerinin İngilizcelerini bilmeniz gerekiyor. Send emails, e-posta göndermek. Face-to-face communication, yüz yüze iletişim kurmak. Make a phone call, telefon konuşması yapmak. Write a letter, mektup yazmak. Text messages, telefonda mesajlaşmak, mesaj göndermek. Read the speech bubbles and answer the questions. Şimdi bu konuşma balonunu okuyacağız ve soruları ona göre cevaplayacağız. Hi, I'm John. Merhaba, ben John. I have a lot of friends. Bir sürü arkadaşım var. With the help of technology, I keep in touch with them all the time. Teknolojinin yardımıyla onlarla her zaman iletişim halinde olurum. I like sending text messages to them because it's easy and entertaining. Mesaj göndermekten hoşlanırım çünkü kolay ve eğlenceli. I love using emojis while texting. Mesajlaşırken emoji kullanmaya bayılıyorum. I don't like calling my friends. Arkadaşlarımı telefonla aramaktan hoşlanmam. I never call them. Onları asla aramam. Talking on the phone for a long time is very boring. Telefonda uzun süre konuşmak çok sıkıcı. We usually meet at school and chat face to face. Genellikle okulda buluşuruz ve yüz yüze sohbet ederiz. Face to face, yüz yüze iletişim. I don't use social media to keep in touch with people because I think it's dangerous. İnsanlarla iletişim kurmak için sosyal medyayı kullanmam. Çünkü bence tehlikeli. Dangerous, tehlikeli demek.
My parents always warn me about the harmful effects of social media. Ailem beni her zaman sosyal medyanın zararlı etkileriyle alakalı uyarır. Harmful, zararlı, tehlikeli. I seldom send emails. Nadiren e-posta gönderirim. Seldom, nadiren. I don't like it. Sevmiyorum, hoşlanmıyorum. But I have to send emails about my projects and homework. Ama projelerim ve ödevlerimle alakalı e-postalar göndermek zorundayım. Who likes texting messages? Kim mesajlaşmayı sever? John. Does John like calling his friends? Arkadaşlarını aramaktan hoşlanır mı? No, he doesn't. Bakın do does'lı soru yes no'lu cevap ister, hatırlatıyorum. Cevap olumsuz olduğu için doesn't'la bitti. Erkek olduğu için araya he. How often does John call his friends? Ne kadar sıklıkla arkadaşlarını arar? How often, ne kadar sıklıkla sorusu. He never calls his friends. Asla aramaz. Why doesn't John use social media to keep in touch with people? Neden sosyal medyayı insanlarla iletişim için kullanmaz? Çünkü tehlikeli olduğunu düşünüyor. Şimdi iletişim tercihlerinizle alakalı bu soruları cevaplayacak ve bir metin yazacaksınız. What is your favorite communication way? Favori iletişim yönteminiz hangisi? Why do you like your favorite communication way? Neden bu iletişim yönteminden hoşlanıyorsun? Do you always need internet connection for communication? Her zaman iletişim kurmak için internet bağlantısına ihtiyacın var mı? How often do you write letters? Ne kadar sıklıkla mektup yazarsın? Ve who do you call the most? En çok kimi ararsın? Şimdi yazma sınavında bu soruların cevaplarını yazdık ama bu sorular konuşma sınavında da karşınıza çıkabilir. Her iki sınava birden hazırlanmış oluyoruz yani. Şimdi favori iletişim yöntemimiz diyelim ki telefon konuşması. Tabii ki sizinki farklı olabilir. Text message olabilir mesela. Using social media olabilir. Hangisi ise onu buraya yazacaksınız to'dan sonra. Why sorusunun cevabı because'la başlar. Neden? Çünkü ikilisi. It's easier than other ways. It's fast and easy de diyebilirsiniz mesela. Kolay ve hızlı. İnternete ihtiyaç duyuyor musun dedik iletişim için. Bazen demiş. Ama siz her zaman eğer internet gereken bir iletişim yöntemini tercih ettiyseniz I always need diyebilirsiniz. Mektup ne kadar sıklıkla yazarsın? Asla yazmam. I never. Yeni nesil mektup yazmıyor. Peki en çok kimi ararsın? Kimi arıyorsan onu burada söylüyorsun. I often call my family. Sık sık ailemi ararım.
I call my best friend most. En çok en yakın arkadaşımı ararım gibi. Şimdi bu telefon konuşmasını okuyacağız ve soruları cevaplayacağız. Bu ünitede karşılıklı telefonda konuşma içinde geçen bazı kilit cümleler var. Bunları çok iyi bilmeniz lazım. Mesela how may I help you? Nasıl yardımcı olabilirim? Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Good morning. City Sports Club. How may I help you? Günaydın. Şehir Spor Kulübü, nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, this is Paul Davis. Ben Paul Davis. Arayan kişi adını bu şekilde söylüyor. This is blah blah. Could you put me through to the coach, please? Bu cümle de çok önemli. Beni birine aktarır mısınız demek için kullandığımız kalıp bu. Beni koça aktarır mısınız lütfen? Bir dakika, bir kontrol edeyim diyor. Hatta birini bekletmek istediğinizde hold on a moment, hold on a minute, hold on a second gibi kalıpları kullanabilirsiniz. Baktı, müsait değil. Birisi müsait olmadığında kullandığımız kalıp I'm afraid he is not available right now. Bu bir erkek olduğu için he dedim. Kadın olsaydı I'm afraid she is not available right now diyecekti. Oh really? Where is he? O gerçekten mi? Nerede? He is training the basketball team in the gym. Spor salonunda basketbol takımına antrenman yaptırıyor. I see, anlıyorum. When will he be free? Ne zaman müsait olacak? He will be free at 3 p.m. Saat 3'te öğleden sonra müsait olacak. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Evet, lütfen. I want to join the tennis tournament next week. Can you tell him? Gelecek hafta tenis turnuvasına katılmak istiyorum. Ona söyler misiniz? Of course, Mr. Davis. I will let him know. Tabii ki Mr. Davis. Ona söyleyeceğim. Bilgilendireceğim. Teşekkürler. Hoşça kalın. Who calls the City Sports Center? Kim arıyor? Mr. Davis. Is the coach available? Koç müsait mi şu anda? No, he isn't. Hayır, müsait değil. Am is are'la başlayan sorular yes no'lu cevap ister. Koç erkek olduğu için he koyduk ve olumsuz olduğu için isn't'la bitirdik. What is the coach doing at the moment? At the moment şu anda, şu dakikada. Koç ne yapıyor? Basketbol takımını çalıştırıyor. Why does he call the coach? Neden aradı koçu? Çünkü tenis turnuvasına katılmak istiyor. Bu soruların PDF şeklini aktiviteingilizce.com web sitesinde ulaşabilirsiniz ve indirip kendiniz tek tek yeniden çözebilirsiniz. Ayrıca yine bu sitede konuşma ve dinleme sınavına yönelik etkinlikler, aktiviteler de bulabilirsiniz. YouTube kanalımızda dinleme sınavınız için çözümlü videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu çalışma kağıtları aktiviteingilizce.com ve eltarena.com işbirliğiyle hazırlanmıştır. Dersimizin sonuna geldik. Ben size bütün ipuçlarını vermeye ve soru tiplerini göstermeye çalıştım. Mutlaka kelimeleri tekrar tekrar çalışın ve hepinize sınavda başarılar diliyoruz. Sınavdan sonra lütfen gelin ve videonun altına notlarınızı yazın. Hepimiz 100 aldık demenizi heyecanla bekliyoruz.